Ok Meydanı'nda Gezi Parkı eylemleri sırasında ekmek almak için dışarı çıktığı sırada polisin attığı gaz fişeğinin başına isabet etmesi sonucu komaya giren ve iki yüz altmış dokuz gündür komada kalan Berkin Elvan'ın yaşamını yitirmesi bizleri yıktı. Berkin uzun süredir verdiği yaşam mücadelesine yenik düştü. on beş yaşında yaşama gözlerini yumdu. Ölüm haberi insan olan herkesi yasa boğdu. Gezi eylemleri sırasında Ali İsmail Korkmaz, Ethem Sarısülük, Abdullah Cömert, Mehmet Ayvalıtaş, Ahmet Atakan, Medeni Yıldırım ve polis memuru Mustafa Sarı yaşamını yitirmişti. Berkin Elvan'ın ölümüyle ilgili iktidar suçludur. Hani Atatürk bu ülkeyi gençlere emanet etmişti? Hani gençler geleceğimizdi? Bu mudur gençlere verilen değer? Gençliğimizin, çocukluğumuzun, sevgimizin, inancımızın, dilimizin, emeğimizin, ekmeğimizin, özgürlüğümüzün, doğamızın katili, iliklerine kadar pisliğe batan, kana doymayan devlettir. Devletin kirli ve kanlı kanatları birbiriyle uzlaşarak yoluna devam ederken katledilen, yaşamına kastedilen bizleriz. Berkin Elvan'ın katili devlettir. Berkin Elvan'ın katili A K P iktidarıdır. Berkin Elvan'ın katili tırnak içinde kahraman polistir. Berkin iki yüz altmış dokuz gün direnebildi. Siyasal iktidar Berkin'in katillerini gizlemeye devam ediyor. Ancak biliyoruz ki Berkin ve diğer Gezi direnişlerinde yaşamını yitirenlerin sorumlusu bu iktidardır. İnsan hakları savunucuları bu otoriter yolsuzluk düzeninin son bulması, çocuklarımızın bir daha öldürülmemesi için direnmeye devam edeceklerdir. Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Neden böyle oluyor dostlar? Çünkü kimse bir diğeri için ses çıkarmıyor. İşin ucu o anda kendisine dokunmuyorsa susuyor. Susarak haksızlığa ortak oluyor ve o haksızlığı onaylıyor. Çünkü sistem demokrasi kültürü üzerine oturmuyor. Bir diğerini mahkum etmek, ötekileştirmek, sürekli düşman üreterek ayakta kalma üzerine oturuyor. Sorun tam da burada. Bunu değiştirmek gerekiyor. Haksızlığa itiraz yalnızca kendini ilgilendiren bir konu konuda olunca iktidar herkesçe rahatça oynuyor. Bölüyor, parçalıyor, birbirine düşünüyor. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli dostlar, herkes Nazi Almanya'sında bir rahibin benim için gelmediler bana ne diye anlattığı ve sonradan pişman olduğu klasik hikayesini bilir. Farklı anlatımları olsa da Alman rahip Martin